Bilgisayar Doğru.
Bilgisayar zaten çok yeni bir olgu. Öyle oyun sektörü daha yeni yeni oluşmaya başlıyor.
Doğru.
O zaman ZX 81 diye bir bilgisayar oyun makinesi vardı Sinclair'in yaptığı.
Hı hı.
ZX 80 vardı, sonra işte 81, 81.
Hı.
O 1K'ydı sanıyorum 81.
Vay be.
Ve satranç oyunu var diye millet böyle havalara uçuyordu.
Birbirine girmişler abi, inanılmaz.
Yani gerçekten inanılmaz bir şey.
Ya ben şey hatırlıyorum.
1K ya.
Evet.
He?
Bilgisayara başladığım dönemde 286'lar vardı. Onları hatırlıyorum.
Hı hı.
Böyle 5.25'lik kocaman disketler falan.
Evet.
Onları bile anlattığım zaman masal dinler gibi dinliyor beni.
Ama o gene iyi bir şey.
<laughs>
Ya bu 1K düşünün şöyle ufacık bir şey şöyle.
1K inanılmaz. Text yazarsınız ancak 1K'ya.
Tabii tabii. Ve satranç oyunu falan var. Bu arkadaşım habire anlatıyor bana. İnanılmaz bir şey diyor. Ben de şimdi fabrikada sürekli mızmız ediyorum.
Evet.
Ya işte üniversiteyi bitirdik, İngiltere'ye geldik.
Hı hı.
Bu ne biçim bir ülke işte sanayi devrimiymiş, yok bilmem neymiş. Benim gibi bir adam fabrikada çalışıyor falan diye öyle sürekli mızmız ediyordum. O da bana şey dedi işte hani oyun bilgisayarı al. Bak acayip eğlenceli, keyif yaparsın. Hem mızmızlamaktan kurtulursun falan diye böyle sürekli şey yapıyordu. İşte uzatmayalım. En sonunda ikna etti beni.
Hı hı.
İşte bir gün geldi Spectrum çıkıyor dedi. Bunda dedi renk de varmış.
Yeşil siyah mıydı değil mi?
Bu ZX Spectrum tabii. Bunda dedi renk de var dedi. Ses de var. Ses dediği beep.
O ses. <laughs>
<laughs> Renk dediği de işte 8 ana renk mi diyoruz ona? Primary.
Hı hı.
8 renk. O da çözünürlüğü de şey karakter bazında bir renk yani. 8'e 8 lik alana bir renk düşüyor.
Evet.
Ama renk sonuçta ve 16K hafızası. Tabii benim için hiçbir anlamı yok bunların da.
Hı hı.
Yani sonradan anlıyorum ne demek olduğunu.
Hı hı.
Bu anlatıyor büyük bir hararetle. Sonunda ikna olduk. Adımızı yazdırdık. Ya kuyruk var yani makineyi almak.
<laughs> Karneyle.
Şimdi PlayStation 3 için falan kuyruğa giriyorlar, bir hikaye.
Evet.
3 ay önce orada adını falan yazdırıyordun yani. Tabii tabii.
Vay be.
Hatta biz gittik fabrikasından aldık <laughs> makinelerimizi.
<laughs> Kökten çözmüşsüz abi sen.
<laughs> Tabii tabii. Evet, 16K.
Hı hı.
İşte aradan 1-2 ay mı ne geçti? 48K'sı çıktı bunun. Ya vay anasını satayım. 1K, 16K, 48K.
O zaman başlamış o zaman.
Tekrar arkadaşlar fabrikaya gittik. Bir yalanlar uydurduk.
Hı.
İtiraf ediyorum vallahi. Bu 16K bozuk falan yaptım. O kadar iyi niyetli insanlar orada ki. Hemen değiştirdiler, bir de 48K ile değiştirdiler.
Yenisini verdiler.
<laughs> Güle güle geri dönmüştük.
Süper.
Yani makinemizin kapasitesi 3'e katlandı. Düşünsene.
Abi Türk zekası her yerde gösteriyor kendini.
Acayip bir şey. Tabii. Ondan sonra işte o gün bugün bilgisayar oyunlarıyla uğraşıyorum. Yani Oyun oynadığımdan veya bilgisayar eğitimi aldığımdan veya böyle bir eğilimim olduğundan değil, tamamen hayatın bir cilvesi diyelim. Ama iyi ki olmuş.
Yani iyi ki olmuş gerçekten.
Çünkü başka ne yapabilirdim tahmin bile edemiyorum. Çünkü o fabrikada yavaş yavaş çıldırmaya başlamıştım aslında.
<laughs> Odaların arasında.
<laughs> Vallahi
Peki bu hani oyun oynamaya başlamaydı belki de ya da yapmaya mı başlamaya? Yani oyun yapmayı
yapma. Hiç, ben halen oyun oynamıyorum. Yasin söyleyebilir.
Ha.
Böyle çok nadir bizim kendi yaptığımız oynamıyorum aslında, dolaşıyorum.
İstanbul'u oynuyor ama hala. Dolaşıyor yani.
Test ediyoruz değil mi?
Yok.
Hayır,
<laughs>
Yok.
dolaşıyorum içinde.
Sanki savaş dolaşıyor.
Gözlemliyorum. Ha, gözlemliyorum, dolaşıyorum. Oyuncular ne diyor birbirine, sohbetlerini dinliyorum.
Ben bağlandım vallahi. İlginç yorumlar vardı.
Tepkilerini ölçüyorum. Yoksa oyun oynamıyorum halen. Hiç.
yapmayı sevdiğiniz kadar oyun oynamayı sevmiyorsunuz aslında.
Ya benim için en büyük keyif zaten yoktan bir şey yaratıp binlerce, milyonlarca insanın beğenisine sunmak.
Yani.
Yani bundan daha büyük bir keyif düşünemiyorum.
Peki bu şey oyun yapımına başlangıç nasıl oldu?
İşte ben 83'te Spectrum'u aldım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii şimdi burada hatırlanması gereken önemli bir şey var. Bu arada İngilizce öğreniyoruz. Yani bir de İngilizcenin içerisinde bilgisayar <laughs> öğreneceğiz.
O da güzel.
Yani acayip.